Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Selamlar.
<laughs> Biz yine Buğra'yla düştük market yollarına. Birçok yorumda burada Walmart'ı merak etmişsiniz. Daha önce böyle size Target'ı gezdirmiştim. Walmart'ta Target'a benzeyen bir market zinciri ama bir tık daha uygun olan versiyonu. Normal şartlarda Walmart gece on birde kapanıyor ama bazı Walmart'lar yirmi dört saat açık. Gece bile gelip marketten alışveriş yapabiliyorsunuz. Öyle durumu da var. Şimdi gidiyoruz içeriye.
Şöyle konuşulmayan da bir durum var. Genelde insanlar belirli bir saatten sonra gece on bir on ikiden sonra Walmart'a geliyorlarsa değişik kostümler giyip geliyorlar. Böyle bir adet var.
Ben, biz gördük bir kere, hatırlıyor musun?
Gördük işte, onu söylüyorum.
Gece gitmiştik.
Yani böyle bir adet var. Konuşulmayan bir adet. Görür müyüz bilmiyorum ama atıyorum muz kostümü giyiyor geliyor. Saçını abuk subuk yapıyor falan. Nedense böyle bir şey gelişmiş. Ama kostüm partisi gibi Amerika'nın birçok yerinde Walmart'a eğer belirli bir saatini falan bilmiyorum açıkçası ama yirmi dört saat açık olanlar özellikle on ikiden sonra falan gittiğinizde kesinlikle abuk subuk giymiş birisini görürsünüz.
Kostüm partisi gibi.
Değişik bir kostümle gitmiş birisini görürsünüz. Belki şansımıza görürüz bir deli.
Biz mi yapsak?
Bir dahaki sefere biz de kostümle gelelim istiyorsan.
Bir o eksik hayatımızda.
Aynen. Felaket bir sıcak yaz akşamı. Allah'tan klimalı ortamda çekim yapacağız.
Sıcak. Oh, şimdiden gel.
Bak soğuğu geldi bile, kapılar açılıyor falan. Hello.
Hi. Burada da her şey var. Kıyafet, sebze, aksesuar, ev aksesuarları, teknoloji.
Meyvelerden başlayalım mı? Ne yapalım?
Hatta ben de şey salatalık falan almam gerekiyor Talya'ya. Onu alırız. Bu sebzeyi çok seviyorum. Daha önce de göstermiştik. Kale diye geçiyor. Aslında bizim birazcık da karalahanaya benziyor. Ben bunu çiğ çiğ doğrayıp salata yapıp yemeyi çok seviyorum. Burada böyle mesela soyulmuş havuçlar var hazır. Minik minik içinde. Hatta rendelemek istemiyorsanız rendelenmiş halleri var. Yani çoğu sebzenin hem normal hali var hem de böyle doğranmış, rendelenmiş, ayıklanmış hali de var.
Bir tane bir şeyler daha, bir şeyler daha yazmıştık.
Alışverişimi de yapıyorum bu arada. <laughs> Ev alışverişimi de.
Havuç, bezelye, tavuk, soya sosu yazmışız.
Havuç aldım. Normal bezelye olmadığı için burada dondurucudan bezelye alacağız. Burak, ben arabanın içine oturayım, sen beni gezdir mesela.
Başladık.
Bu kısımda et bölümleri, işte peynir, salam, sosis, böyle tatlı bölümleri var. Şu dolaplarda da dondurucu sebzeler, meyveler, dondurmalar var.
Çok, çok enteresan. Ben de bunu göstereyim.
Ne enteresan aşkım, üstüne renk dökmüşler.
Fort of bu bence dökmediler. Bence bu böyle çıktı. Boyadılar bence tohumu.
Hayır hayatım, şöyle batırıyorlar.
Bence tohumunu boyamışlar bunun.
Hayır hayatım, tohumunu boya atarlarsa böyle tek renk çıkıyor. Bunu böyle boyaya batırmışlar işte.
Öyle.
<laughs> Küçük. Bu arada şurayı göstereceğim. Burada tencereler, tavalar var. Hatta bakın şöyle Tefal'in bir seti var. Bu Tefal'in bu seti doksan dolar.
yirmi parça.
yirmi tane ama burada kapaklarını da sayıyorlar işte yirmi parça olarak. Bu da on dört parça. Bu da yetmiş dokuz seksen dolar. Bu doksan dolar. Tefal'in farklı farklı ürünleri var. Tabii başka markalar da var. Böyle tek tek de satılıyor böyle Tefal ürünleri. Böyle kek kalıpları. Aşure pişirmek <laughs> isterseniz <laughs> aşure tenceresi bile var.
Bütün apartmana.
Bütün böyle ev aletlerimiz var.
Bak Ceyda, Sen gerçi böyle bir şeyle elini kesmiştin. Almıyorum sana artık böyle şeyler.
Ama aslında ondan istiyorum, ihtiyacım var.
E, alalım o zaman.
Ama bak böyle böyle de var.
Buna ihtiyaç yani. Nesi var bak.
Bak böyle değişik bir şey var. Ha, bu, buna gerek yok.
Bu sadece patates kızartması için. Bu ne yapıyor? Bu böyle küçük küçük slice yapıyor Ceyda. İstiyorsan alalım.
Acaba şöyle mi alsak? Bak hiç böyle elini koymuyorsun. Böyle koyuyorsun, şeyle bastırıyorsun. Kendi böyle böyle yani bizde bu vardı. Ben iki tane parmağımı ciddi anlamda böyle götürdüm. Hala da acıyor parmaklarım uçları. Bildiğim böyle şapkaları koptu <laughs> parmağımın.
Tamam, bunu alalım.
Bu çok daha güvenli ama arabamızı orada bıraktım.
Tamam gider. Ben bırakmadım, sen bırak.
Tamam sen onu al, ben burada bir şeylere bakacağım. Bir de şöyle minik rende mi alsam? Bunu almayacağım. Daha küçük rende alacağım. Böyle sarımsak rendelemek için daha küçük bir rendeye ihtiyacım var.
Ne unuttuk? Bezelye almayı.
Bezelye sonra alacağım.
Bıçak takımı var bak burada KitchenAid'in.
Hmm.
on dört parça.
yüz yedi dolar.
yüz yedi dolar. Daha ucuzları da var ama yine on dört parça. Başka bir markanın Farberware kırk sekiz dolar.
Ya ben Amazon'dan bir bıçak alıyorum. Aslında bizim bildiğimiz eski usul meyve bıçağı. Küçük dört tane. Ben böyle kesen bıçak görmedim. Biz de aldık ama ben kullanmayı sevmiyorum. Bunlar doğru düzgün kesmiyor. Sürekli bileylemek zorundayım. Hatta belki kesen bıçak önerisi vardır. Sevdi-, bildiğiniz bir marka vardır. Ee, Türkiye'ye geliyorum. Alırım en azından, geri gelirken getiririm. Burada size şeyde bahsetmiştim. Kullanıyorum, çok seviyorum diye. Ama daha uygun versiyonu var. Böyle yüz dolar. E tabii bu şimdi hem yani hem iyi bir marka, sağlam bir marka bir baktığınızda. Ama birazcık da ismine zaten bu kadar para alıyorlar ama kullanıyorum, seviyorum. Böyle ürünlerde bulabilirsiniz. Ya bu bardaktan <laughs> istiyordum. Bak burada şeyini buldum. Starbucks'ta da biliyorsunuz böyle bardaklar var.
Ben devam ediyorum.
yirmi iki dolar galiba, burada yirmi dört dolar, burada on dolar. Starbucks yok sadece. Burayı da biz elimizle boyayalım.
İstemediğim şey olduğu zaman hemen kaçarım.
Böyle çocuklar için suluklar var. Yemeklerini soğuk taşımak için beslenme çantaları var.
Çok iyiymiş. Bulaşık yıkama eldiveni ama kendiliğinden böyle fırçalı. Böyle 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 <laughs> yani.
Ben bunu biliyorum ama ben bunu çok böyle hijyenik bulmuyorum, sevmiyorum.
E tabii içinde pislik kalır ya.
Ya hoşuma gitmiyor ya.
Ama enteresanmış. Köpek tarakları vardır ya böyle bir de köpekleri taramak için, onlar gibi.
Böyle dolap içi organize etmek isterseniz onlardan var. Böyle alıyorsunuz. İşte bunları mesela dönüyor. Bütün soslarınızı koyuyorsunuz. İşte neyi hangisini isterseniz çeviriyorsunuz bu şekilde. Baharat olarak kullanabilirsiniz. Dolapların içinde kullanılıyor. Nazlı sen de alışveriş <laughs> yapıyorsun. Görüyorum. Gel onları buraya koyalım. Elinde taşıma. <laughs>
Hiç bence buraya girme. Burada bir şey yok ki.
Burada mikrodalgalar var. Buz makinesi var. Mumlar. Ay çok güzel kokuyor.
Bakayım. Siyah mum.
Hiçbir şey kokmuyor Ceyda.
Nasıl? O zaman sen koku alma...
Covid mi oldum acaba ben?
<laughs>
Hiçbir şey kokmuyor bakayım. Bak bu kokuyor mesela ama güzel belki.
O da böyle mısır patlatma aleti. Bura bak, bir dakika, bu neymiş?
Neymiş?
Aa bak, buna mısırı koyuyorsun.
Tamam. Mikrodalgaya koyuyorsun.
Mikrodalgaya koyuyorsun.
Ben, ten, ben tenceremde memnunum.
Patlıyor içinde. Ya tabii ama işte bu da hızlı versiyonu.
Ben tenceremden memnunum.
Evet, tenceresinden memnun. Akşamları ben e, Talya'yı uyutmaya götürdüğümde aşağıdan pıtır pıtır mısır patlama sesleri geliyor. Ama tabii sonra bir iniyorum mutfak. Tencerenin kapağı bir tarafta. E, <laughs> mısırlar başka bir yerde.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Bir kere bir kere bir şey söyleyeyim.
Tencere e, başka bir yerde.
Çok sıcak olduğu için e, musluğun içine koyamıyorum.
Ya tamam, bir sürü her şey bir yerde.
Orada yerinde. Hiç öyle bir şey yok. Beni böyle böyle
Videoda gördünüz, ben bir köpekleri tıraşa götürdüm. E, mutfak ne haldeydi düşünün.
hayatım çocukla ilgileniyordum. O mutfağı organize edemedim.
Niye? Ben hepinizle ilgileniyorum. Her yer tertemiz.
Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> Airfry'lar var. Bana sormuşsunuz Ceyda hangi airfry'ı kullanıyorsun diye. Ben Ninja markasını kullanıyorum. Bunun ikilisini kullanıyorum. Ninja'yı kullanıyorum. Şimdilik memnunum. Bir de bunu kullanıyorum. Bu çok güzel. Normalde pilav tencerede yapmayı çok seviyordum ama bunu bir arkadaşımda gördüm. Pilav yapıyorsunuz. İster e, beyaz ister esmer pilav. Ve pişirdikten sonra bütün gün sıcak kalma tuşuna basıyorsunuz ve bütün gün sıcak tutuyor pilavınızı. Ve hiçbir şekilde o pilav lapı olmuyor, bozulmuyor. Ben de hani şey dedim, bütün gün nasıl ya pilav sıcak kalabilir, lapı olur diye, ama gerçekten çok güzel oluyor ve artık pilavı full bununla yapıyorum. O yüzden o makineden çok memnunum. Öneri olarak bunu söyleyebilirim.
Talimat alındı.
Anında etkileşim farkındaysan.
Aynen.
Hemen hemen bakın söyledim. Tolga ile Nazlı şu an evlerine <laughs> ondan alıyorlar. Gerçekten muhteşem.
Influencer marketing. Bu arada kahve makineleri
<laughs> Şimdi <laughs> bak bir kahve makinemiz daha var abim. Alır mısın bunu da <laughs> diyeyim şöyle.
Best Buy videomuzda kahve makinesi önerileri istemiştik. Çok teşekkür ederiz. Bir sürü markalar yazmışsınız. Memnun olduklarınızı yazmışsınız. Biz hala kahve makinemizi seçemedik, alamadık. Şöyle bir şey düşünüyoruz ama. üç dört tane o yazdıklarınızın hepsini alalım. Hepsinde aynı tip kahveyle, aynı çekimle, aynı kahveyi yapalım. Tadına bakalım. Hangisini en çok beğeniyorsak size de paylaşalım, size de söyleyelim. Sonra beğenmediklerimizi iade edelim diye düşünüyoruz. Ee, yakında öyle bir şey yapabilirim. Bütün önerdiklerinizi tek tek yazıp sipariş vermeyi düşünüyorum yakında.
Dedi bilgi adam.
Hayır, e, bu, bu tartışmaya son verelim. Yani dört tane beş tane makine yazılmış.
Sen saçlarımı görmüyorsun.
Bu tartışmaya son verelim. En doğrusu hangisi? Çok güzel saçların, çok beğendim.
Saçlarımı görmüyorsun.
Evet. Ne yaptın? Örgüden açtın.
Evet.
Güzel.
Böyle deniz için aksesuarlar var.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu Target, Walmart'ta aşağı yukarı seksen doksan tane koridor var. Her birine <laughs> girersek bu video yani E, gece ikiye kadar falan burada video çekeriz.
Biraz teknoloji bölümüne gideriz. Zaten hani bu, bunlar, bunları göstermeye gerek yok.
Evet yani.
Çarşaf takımları, yorgan, işte banyo için havlular.
Elektrik süpürgeleri.
Aslında bizim de elektrik süpürgesine <laughs> ihtiyacımız var ama
Yok, hiç ihtiyacımız falan yok. Elektrik.
gerçekten var. Hı.
iki yüz yetmiş dokuz dolar Bissell. Bu direkt herhalde şeyin rakibi, Dyson'ın rakibi gibi. Yani tam benzer tip bir tasarım yapmışlar. Ve aynı zamanda da yo bak evet böyle bir şey koyuyorsun. Sıvı mı bir şey döküyorsun içine. Hem kuru hem ıslatarak herhalde temizliyor.
Bunlar da var. Bence bir şey söyleyeyim mi?
Evet, bunlar da hep köpekleri için falan.
Bazı e, elektrik süpürgeleri bazen böyle hani umursamadığınız elektrik süpürgeleri birçok elektrik süpürgesinden çok daha iyi olabiliyor.
Evet, ben elektrik süpürgesi konusunda şanssızım. Bugüne kadar aldığım hiçbir elektrik süpürgesinden memnun kalmadım.
Evet ya, hiç şanslı olmadık biz bu konuda.
Hayır, bir tek burada da değil yani üniversitedeyken falan da evimde vardı. Hiç hep ya çok erken bozuldu ya bir şey oldu. Ama bak bu nedir an yani hepsinde bir sıvı var.
Hayır bu hayır bu hayır.
Halı yıkamak için mi?
Bunlar halı yıkamak için olanları.
Şu anda bizim evde en memnun olduğum elektrik süpürgesi senin küçücük aldığın el makinesi. İnanılmaz çekiyor.
Aa, bak bu da çok güzelmiş. yirmi dokuz dolara. Ee, araba için böyle yirmi dokuz dolara elektrik süpürgesi minik böyle.
Araba için.
Aslında çok güzel bir şey olarak.
Şimdi buradaki en pahalısı iki yüz seksen dokuz dolarla şu Shark. kırk dakika piliyle beraber çalışıyormuş. Doldurduğunuz zaman kırk dakika.
Bir şey.
Bu, bunlar daha uygun fiyatlı. Bunlar herhalde fişli.
Evet.
doksan dokuz dolar, yüz kırk dokuz, seksen sekiz, elli dokuz diye gidiyor.
Bunlar prize takılıyor.
Ben bir daha makine alırsam ama prizli alırım büyük ihtimalle.
Ben de o bizim eski usul böyle büyük elektrik süpürgesi makinelerimiz var ya, basıyorsun böyle çekiyorsun ipini süpürüyorsun.
Yerden basarsın. <laughs>
Onların tabii yeni versiyonları var. Onları böyle bir araştırıyorum. Ben de öyle bir şey düşünüyorum yani, şu tarz kullanıyorum normalde. Ama nedense o makineler bana daha iyi geliyor ve hani iyi markaların o versiyon makineleri de var yeni. Onları düşünebilirim.
Evet.
Bakın böyle çocuklar için böyle günlük kullanabileceğiniz bebek arabaları var otuz dolara. Evet, parka götürmek için. Böyle alın, kullanın yani.
Uçak için.
Her şey için. Burası teknoloji bölümü. Burada da iPhone işte. Bunlar pardon bunlar Samsung. Ama genel olarak tabii ki telefon burada uygun. <laughs> Galiba en son Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam Apple vergisi dahil yetmiş beş bin T L'ye çıktı diye bir söylem var. <laughs> Bilemiyorum. Hani gerçekten bir telefon yetmiş beş bin T L. Yani saçma bir para. Ama burada ne kadardı? bin dolar, bin yüz, bin iki yüz, max bin iki yüz dolar.
Çektik yani bilmiyorum. Çektik ama bilmiyorum fiyatını.
Zaten göstermiştik de. Burada televizyonlar yine.
Hobi bölümüne girelim bence.
Buraya bak ne var burada.
Bir şey yok, gel.
Sürpriz.
Gel. Gel. Şey var. Gel şurada hobi bölümüne girelim. Gel.
<laughs> Tamam gidelim. Abi bu, siz daha sonra benim çok gittiğim bir yer var. Burada Hobby Lobby diye. Full böyle hobilere yönelik şeyler satıyorlar. Her şey var. Dikişinden, boyasından, bahçe için süslemeler, o bayağı hobi dükkanı. İşte kolye yapmak istiyorsanız boncuklar, onların ıvır zıvırı. Bir gün orayı gezdireceğim size. Çünkü ben oradan çok gidip ürün alıp evde yapıyorum işte. Boyalarımı alıyorum, tablolarımı oradan falan yapıyorum. O kısmı göstereceğim. Burada da çocuk...
Ceyda şöyle bir şey yapalım mı? Ee, istiyorsanız beş tane yine çocuk kitabı alalım. Gönderelim.
Ne dersiniz?
Tamam.
Gel geri dönelim.
Haydi beş tane çocuğa kitap gönderiyoruz.
Böyle böyle. <laughs> Gel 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 gel.
Şöyle şunu Nazlı'ya vereceğim.
Çocuk kitap. Çocuk kitapları burada. Nerede? Burada gel. Burada. Burada. Nereye kaçtın? Her yerde var.
Hayır, bunlar büyükler için.
E, ge- buradaydı diyorum ya çocuk kitapları.
Hayır, burada bütün çocuk kitapları bu bölümde.
Ha, orada daha az vardı. Tamam. Beş tane çocuk kitabı al.
Evet. Talya'ya da alacağım. Şunu gördüğüm için alacağım. Ariel çok seviyor. Ama önce beş tane çocuklara. Sence nasıl bir kitap alalım? Müzikli mi alalım böyle? Değil mi?
Müzikli mi alalım?
Bence şöyle bir şey yapalım. Ayırmayalım. Bence beş tane kitabı şöyle aynı alalım.
Hepsini aynı alalım. Olur.
Çünkü biri onu istiyor, biri onu istiyor. Bu sefer içim e, el vermiyor. Çok da üzülüyorum.
Tamam. E, herkesi, herkes Susam Sokağı'nı biliyor.
Herkese Susam Sokağı'nı alıyoruz.
E, kıza da olur, erkeğe de olur.
Bu o kadar güzel bir kitap ki arkadaşlar, böyle şarkıları var içinde, işte söyleniyor. Bunlar da C D diyorum. Bunu açıyorsunuz, bunu takıyorsunuz. Bundaki şarkıları basınca play'e şarkı söylüyor. Hem de kitaptan takip edebiliyorsunuz. Sonra değiştirip bunu takıyorsunuz. Bu hem şarkısını söylüyor, hikayesini söylüyor. Çok güzel bir kitap. O yüzden beş tane, aa,
Dört tane kalmış. <laughs> Bir tane de Ariel al.
dört tane kalmış.
Tamam, bir tane de Ariel al. Ne fark edecek? Bir tane de kız kıza Ariel gönderirsin.
Tamam. İstiyorsak ilk seçtiğimiz kişiye Disney'in Baby'sini alalım, bebeğine gönderelim.
Tamam.
Okey.
Olur, tamam. Al.
En azından Disney karakterleri hem kıza da uyar hem erkeğe de uyar. Bunu alalım.
Tamam.
Talya kuşuma da alalım. O da Ariel'i seviyor. Bir tane de onun bir arkadaşı var, onu alacağım. Sizleri mutlu etmek bizi de çok mutlu ediyor. Ekibimiz de geldi burada. Zaten onlar bizi çekiyor. O yüzden kameralarımız titremiyor <laughs> arkadaşlar. O yüzden güzel güzel görüntüler çekiyoruz. Ekibimizle beraber sizlere bunları gönderiyoruz. İnşallah çocuklarınız çok çok mutlu olur.
Peki nasıl isteyecekler?
Evet Tolgacığım, nasıl isteyecekler?
Öncelikle bunu Instagram üzerinden yapmayı planlıyoruz. Instagram'da bizim bununla ilgili bir reel atacağız.
Hı hı.
Bu reel'ımızı kendi storylerine ekleyip bize küçük bir mesaj verecekler. Biz de aralarından seçeceğiz. Daha ayrıntılı bir şekilde zaten video açıklamasından okuyabilirler.
Okey. Teşekkür ederiz. Yün fiyatlarını gösterelim mi?
Hoşuma gidiyor.
Belki örgü ören falan takipçilerimiz vardır. Merak ederler belki.
Yani şöyle yün fiyatları, yünleri de göstereyim ama gerçekten bizim yünlerimiz çok iyi.
E işte tamam, bu, yani buranın kötü olduğunu görsünler o zaman öyleyse.
Kötü değil. Sadece işte takı yapmak istiyorsanız bakın takı aksesuarları falan var. Ya iyi kaliteli yünler var yani aralarında ama bizim alışkın olduğumuz için, ördükleri için annelerimiz, anneannelerimiz, kadınlarımız. O yüzden hani bizdeki iplikler, yünler bana daha iyi geliyor. Ben zaten yüne dokunamıyorum ama böyle bebekler için örülen e, bir iplik var. Tam o ne deniyor? <laughs> Yapma, gerçekten bütün dişlerim kamaşıyor lütfen.
üç kırk iki.
<laughs> Bak bütün dişlerim kamaştı. O yüzden ben de kendime bir şey ördüreceğim zaman o bebek yünlerinden ördürüyorum. Yapma, dişlerim kamaşıyor lütfen. <laughs> Pis bir de onlar yüzüme sürüyorsun.
yedi kırk sekiz. <laughs>
Şurada sopa yok mu ya bahçe için?
Bak böyle de var. Bunlar mesela kamaştırıyor mu? Ha, bu kamaştırmıyor mu?
Hayır, yün, yün, yün. Yüne dokunamıyorum. Yün bir şey giyemiyorum. Katiyen. Hiçbir şekilde. Aa, bu neymiş ya? Çocuklar için bakın. Aa, kadife de bunların içinde ve alt böyle bir kadife <laughs> geldi. Yani şöyle Walmart'ta oyuncak, yani Walmart'ta bulunan oyuncakların hepsi diğer marketlerde de var ama burada bir tık daha uygun oluyor fiyatları. Ama yine de hepsi aynı oyuncak oluyor. Markalar da aynı. Burada bulabilirsiniz. Bunları zaten e, çoğu hani bebeği olan anneler aşinadır. Talya bir ara Elmo hastasıydı ama bunu pilini bitirmişler. <laughs>
Yine çok güzel Legolar var. Hale biraz daha büyüse de artık beraber Lego yapsak.
Hı hı.
Bakar mısın? Ford G T iki yüz kırk dolar. Ama yani şunun güzelliğine bak.
Gel o şeye gidiyorum.
Neye?
Gel bisiklet bölümüne. Böyle şişme yataklar var. Yani kamp, kamp malzemelerine kadar var. Her şey var.
Hmm, burada arkada senin dediğin bisikletler.
Evet. Burada bisikletler var. Genelde burada satılıyordu. <laughs> Baksana Hello Kitty'li <laughs> araba var.
Vay çok iyiymiş.
Çok iyi ya.
Ama ona büyür Talya hemen. Ondan sonra sığmayız. Bu da çok güzelmiş.
Evet.
Şuna bak. Vay vay.
Ne kadarmış? yüz seksen dolar.
Ya şimdi şimdiki çocukların şu an bir de bak süspansiyonlu falan yani bu iş.
Bak şu güzel Buğra.
Hangisi?
Şu Mickey'li araba.
Ceyda çok ufak o. Yani biraz aldık mı böyle alalım ki...
İstersen şey al, normal e, otomobil al, çocuğa kullansın Buğra.
Hayır, uzun süre yirmi yaşına kadar bilsin.
<laughs> Otomobil al.
<laughs> Buna ne diyorsun?
Ya saçmalama, kız çocuğu. Birazcık en azından daha düzgün bir şey olsun.
Şu işte bak şu çok güzel.
O ona olmaz, o çok büyük.
Hiç değil bence.
Hayatım o bir de korunaklı tam değil yani. Şu anda tam terlik değil. O biraz daha böyle dört beş yaşında olması lazım.
Tamam şimdi alıp taşımayacağım zaten ama bunu gelip alalım sonra.
Burada daha ufak çocuklar için bunlar scooter. Bakın çok tatlı. Böyle kızlar için var. Müzik çalıyor bunların çoğunda. Buğra hula hoop çevirebilir misin?
Sence?
Eskiden ben çok çeviriyordum ya. Dur çeviremezsen <laughs> koymayalım burayı.
Ben mi çekileyim?
Çocukken çok çeviriyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Bak.
<laughs> Çeviremezsem koymayalım burayı.
Bu kadar. <laughs> Ya eski yeteneklerimi kaybetmemişim demek ki.
Biraz daha. Burada çok dışarıda hayat olduğu için çok bir kere kampçılık var, balıkçılık var, her türlü dışarıda spor var. Ee, özellikle Florida'da sürekli yaz olduğu için her yerde, her mağazada var bu işler. Mesela bu seksen dokuz dolar. O iyi marka tabii.
Bu iyi, Iglo iyi bir marka.
Ee, yani Yeti falan var. En babası bu işin Yeti ama çok büyük paralar. Şu kadar burada seksen dokuz dolar olan şey belki dört yüz dolar Yeti'de. Gereksiz. Belki biraz daha fazla uzun süre tutuyordur ama. Ceyda nereye koştu öyle? Bir lastik fırlatıyor.
Arabaya teker alır mısın?
<laughs>
Ha?
Araba tekeri bile var arkadaşlar <laughs> orada. Büyükleri var. Almayayım dedim. Böyle balık için eşyalar var. Araba paspasları, araba tekerleri, yağlar.
Yem bile var balık tutmak için.
İşte koltuk, araba koltukları, kılıflar. Değişikler. İşte böyle olabiliyor. Belli bir saatte daha da anormal <laughs> şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Aa bir dakika, şurada değişik bir şey gördüm. Bak Bora, on dolar.
Evet.
Böyle takıyorsun Bluetooth'lu falan. <laughs> Hava veriyor sıcakta. Denesek mi? <laughs> Benim, ben saçlarımı açık unuturum. Bütün saçlarım buna dolanır kesin benim. <laughs> Gerçekten bunu ben takarım, unuturum. <laughs> Saçlarım içine dolanır.
Havalı silah satıyorlar ama her türlü mermi var. Kamp malzemeleri var. Eskiden bu arada şöyle söyleyeyim, normal mermi alan gerçek silahlar da vardı. Şu anda yeni yakın bir tarihte yasaklandı ama bunlar da bayağı avlanıyor insanlar bunlarla. Çok ciddi hızlı mermi atan silahlar bunlar.
Ama buradan mesela bir şeyi almak istediğinizde, silah almak istediğinizde sizin elinize vermiyorlar. Kasaya kadar size eşlik ediyorlar. Ödemeyi yaptıktan sonra dışarıya kadar size eşlik ediyorlar. Farklı bir durum yaşanmasın diye teslimi size dışta, dışarıda veriyorlar. Marketin içinde teslim etmiyorlar.
Evet. Bak bak altı doksan yedi. altı dolar doksan yedi sent.
Öf, burası çok kötü kokuyor. <laughs> Burada bir şeyler var.
Maçete. Bu, bununla herhalde e, ormanda ormanda yürürken çat çat dalları kesmek için bu kadar büyük.
Mesela bir şey söyleyeceğim. Ay, burası çok kötü kokuyor. Ama bu da çok tehlikeli. Biri şu an açsa bunu buradan. Bu da tehlikeli bir marketin içinde.
E, normal bıçak da var ama unutma, ne fark eder ki yani.
Evet, aslında o da var.
Pardon. Balta var.
Ay ben burada duramayacağım. Burada bir acayip bir şey kokuyor.
Ya şu yem, balık yemleri kokuyor büyük ihtimalle. Bakın kamp için ocaklar daha ufak. <laughs> Hemen tüpünüzü takıyorsunuz.
<laughs> Değil mi?
Çok basit bir şey de var. İçine tüp koyulan ocaklardan da var. Tekneyle çıktığımızda bazen sahilde bir şey yapmak istersek diye bir tane böyle bir şey aldık kendimize. Tamirat malzemeleri bayağı Home Depot gibi. İşte elektrik kabloları, uzatma kabloları, ampuller, çiviler, çekiçler, bütün alet edevat da var.
Mangal var bak.
Olmayan bir şey yok zaten burada.
altmış dört dolara mangal satıyorlar. Açamıyorum ama zaten orada açılmış hali var. Bakın.
Nerede var?
E şöyle gösteriyor fotoğrafta.
Açılmış hali var dediği.
Hayır yani öyle. Bir de bak böyle şey gibi, valiz gibi.
Biz de başka bir şey bekliyorduk mangalı. Böyle mi oluyor mangal?
Hadi ya, gerçekten mi?
Sonra bir de bir şey söyleyeceğim Ceyda, böyle şakalar yapıyor, böyle şakalar yapıyorum sana.
Gölgelik yapmak için çadırlar var.
Ondan sonra diyorlar ki ya işte ne kadar kabasınız falan diyorlar bana. Şaka yaptığımı söyler misin? Orada mangalın öyle olduğunu bildiğini ve benim aslında sana dalga geçtiğimi söyler misin? Söyle. <laughs>
Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Kendisi çok kibar birisidir.
Nasıl bir...
İyidir.
Niye böyle sarkastik bir şekilde söylüyorsun?
Bilerek yaptım, gıcıklığına yaptım.
E şimdi buna da konu söyleyecekler.
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Heh, bak açılmışı var.
İşte şimdi olmaz.
<laughs>
Şimdi kurtaramazsın. Şimdi evet sana laf edebilirler.
Kömür var.
Aa bak burada da mangal var. <laughs>
Evet, bu da yüz doksan yedi dolar. Biraz daha pahalı bir mangal. Çünkü gazlı. İçinde aksam olduğu için.
Şey, marketin şu tarafı var. Buradan dışarı çıkıyorsunuz. Bahçe ürünleri satılıyor. Bahçe aksesuarları. Çiçek de o suydu, bu suydu. Bu tarafta da işte ilaçlar, şampuanlar, kremler, bütün bölüm başlıyor. Böyle gidiyor. Bu tarafları da göstereceğiz. Zaten bu markayı hepiniz biliyorsunuz, Maybelline. Hatta en çok insanların elinde bunları görüyorum. Kullanıyorlarmış ve memnun kalıyorlarmış. Kullananlar var mı? Memnun musunuz? Ben de deneme, deneyebilirim. Ama eğer kullanıp memnun kalanlar bana söyleyebilir. Burada da var. Bu tarafta Revlon var. Bu Türkiye'de var mı bilmiyorum. Ama en e, bilindik Maybelline var şu anda. Ojeler var. Yani genelde bu ojeyi çok insanlar e, Türkiye'de aa Opi getirir misin? Opi Opi yani aslında oje, yani normal oje ama ben de Türkiye'den buraya oje getiriyorum. Güzel, evet tamam güzel bir oje ama benim tercihim bizim e, ojelerimiz. Ben onları seviyorum arkadaşlar. Böyle vegan ürünler de satıyorlar. Mesela Neutrogena'nın da ürünleri var burada. Aa, o sonra dur Maybelline'in fiyatına bakacağım. Ee, ne kadar olduğuna bakmadım. Burada L'Oreal var. L'Oreal'in fondötenleri on dört dolar. Bu ürünleri on bir dolar. Mesela bunlar pudra dokuz dolar. Allıklar dokuz dolar burada. Böyle pudra toz halinde yapıp bu şekilde herhalde sürüyorsunuz. Bunlar da on iki dolar. Da güzel fiyatları. Uygun. Tabii değişiyor. Şimdi bu, bu ürünleri kullananlar vardır. Rujlar mesela yedi dolardan başlıyor. İşte bu tip rujlar sekiz dolar ama normal bu tip rujları yedi dolar. Kremleri var mesela. Yani birçok markanın var ama şu anda hani sizin de bildiğiniz markalardan göstereyim. Bu da kolajen. Gece nemlendirmesi on beş dolara satılıyor. Genelde kremleri burada on on beş işte etkisine göre ya da şeyine göre değişiyor. Mesela serumları var. Serumları işte yirmi beş dolar, yirmi dokuz dolar işte boyutu ya da işte dediğim gibi faaliyeti <laughs> açısından olan şeyler değişiyor fiyat olarak. Buraya tekrardan geldim. Rimelleri, maskaraları söyleyeceğim. Maskaralar e, şeyine göre değişiyor.
Göz için mi?
Yani markasına göre, yani efektine göre. Bunlar altı dolarmış, sekiz dolar. Bu da işte max on üç dolara kadar çıkıyor ama genel olarak on dolar, sekiz dolar, altı dolar. Bir de o demin gösterdiğim üründe on dolar, yani dokuz dolar K D V'siyle beraber on dolar oluyor. Bu da aynı şekilde. Onlar da böyle dokuz dolarmış. Burada da şampuanlar. Yani normalde işte küveti doldurup bu normal hani döküyoruz rahatlamak için tuzlar falan ama bu doktorumuz bize bunu önermişti. Hatta bunu benim köpeğime bile önermişti bunun diğer versiyonu.
Ağrıları almak.
Dünya bir ara boyun fıtığı olmuştu ve ağrıları vardı gerçekten. Ameliyata karar verme aşamasındalardı. Doktor şey demişti, bundan doldur, birazcık küvete girsin, o ağrıları alıyor. Hatta minik de bacaklarından ameliyat olduğunda, ameliyat izleri iyileştiğinde miniyi de sokmuştuk.
Aynen.
Hayvanlara bile kullanmıştık biz bunu. Bize de öneriyor bu markayı. Bu da iyi oluyor. Bunların da çeşitleri var. Kullanabilirsiniz ağrı için, Enerji için ama genelde ağrı konusunda en çok bunu öneriyorlar. Burada yine saç boyaları falan var. Yani saç boyalarının fiyatları işte e, kutuları max sekiz dolarla on iki dolar arası değişiyor. Ama genel fiyatları yedi sekiz dolar. Aa, saçlarımı alıp şöyle mavi yapayım mı? <laughs> Şöyle. Efendim.
Gidelim.
Gidelim.
<laughs> Saçlarımı mavi yapayım mı dediğin anda gidelim artık.
Saçlarımı mavi yapmam tabii ki.
E, tabii ki de o belli, sana belli olmaz ben.
Hayatım, arabayı bırakıp bırakıp gidiyorsun.
Ne yapayım, arabayla peşten mi koşturayım?
Yani market böyle yavaştan artık gidebiliriz. Burada yine şampuanlar var. Saç bakım maskeleri var. Head and Shoulder. Bu boyu dokuz dolarmış bu şekilde. Daha büyük boyu on bir dolar. Mesela Dove satıyorlar. Şampuan ve kremiyle birlikte sekiz dolar. Dove'un böyle set olarak alabiliyorsunuz. Pantene'in böyle şampuanları, bu boyları sekiz dolar. Yine L'Oreal'in bütün serileri var. dokuz dolar. Yani şampuanlar bu fiyat aralıklarında sekiz, dokuz, on. Garnier Türkiye'de vardı galiba değil mi?
Var.
Benim bildiğim kadarıyla. Onların da fiyatı dört dolar. Büyükleri de altı dolar. Burada saç böyle maşaları var. Düzleştiriciler. Mesela küçük böyle düzleştirici var. Çantaya falan atarsınız, on bir dolara satıyor. Bu da iyi bir marka. Böyle tarağı var, fön makineleri. Değişik. Dove'un rulonları var, koltuk altı rulonları. Böyle bu şekilde istiyorsanız işte on dolar. Spreyleri de yedi dolar. E yavaştan böyle gidelim istiyorsanız. Burada diş macunlarımız, Colgate'ler.
Evet artık.
Böyle üçlü paket alırsak sekiz dolarmış. Tek paketi dört dolar. Yani şeylere göre değişiyor. Küçüklük, büyüklük boyutuna göre değişiyor fiyatlar. Onlar var. Sensodyne'ler de aynı fiyatta. Tabii mesela Philips'in böyle diş fırçası yüz dolar, kırk beş dolarmış. Tabii bunlar daha biraz daha iyi fırçalar oluyor. Böyle bir sürü tek tek de satılıyor. Çocuk bölümündeki diş fırçaları var. Aslında bunlar güzelmiş. üç yaş için kullanılabiliyor. Şunu birine alacağım. Çok sevdiğim bir kız var. Onu alacağım. Böyle yani. Ya çok çok şeyi bir anda tek bir markette bulabiliyorsunuz. Aslında buradaki marketleri şöyle seviyorum. Gerçekten hani o marketten o markete gitmiyorsunuz, oradan oraya koşmuyorsunuz. Genel olarak aradığınız birçok şeyi tek bir market altında bulabiliyorsunuz. Ev eşyası, teknolojik olsun, bahçe, o bu, sebze reyonu, evet kuyum.
Kuyum.
Ee, orada takılar da satılıyor. Her şey var yani. O yüzden de keyif duyuyorum. Deniz ürünleri yani zaten gördüğünüz her şeyi. Kömüre kadar, her şeye kadar var. Yani baltaya maltaya kadar.
<laughs> O yüzden biz alışverişimizi yaptık.
Kasada şey yapacağız.
Kasaya gidiyoruz. Sevgili ekibimiz de kendine bizim vasıtamızla, önerilerimizle <laughs> ürünleri aldı. Pilav, şey, pilav yapacağı şeyi bile aldılar buradan. Düdüklü tenceresi diyeyim bizim Türk tabiriyle.
Gel self checkout'a gidelim ama bezelye almadık ve soya sosu almadık bak.
Soya sosu evimizde var. Ee, bezelyeyi de sabah alırım. Marketlerde kasadan da geçirebiliyorsunuz ama böyle kendiniz de e, ödeme yapıyorsunuz. O yüzden e, her markette böyle self checkout var. Kendiniz de geçirip ödeyip çıkıp gidiyorsunuz. Ama zaten hep de biri oluyor genelde bu tip yerin başında. Çünkü bir şey olduğunda yardımcı oluyorlar. Ama bazen sıra beklememek adına hızlı bir işlem yapıyorsunuz.
yüz kırk dört dolar tuttu ama
Ama tabii ekstra kitaplar.
e, kitaplar zaten sadece herhalde onlar yetmiş beş dolar, yetmiş beş dolar kitaplar tuttu zaten sadece.
On...
Bir de bir tane şu slicer'dan aldık. O da yirmi dolar desen aslında elli dolara bir şeyler alındı yani.
Bir market videomuzun daha sonuna geldik. Ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizi takip etmeyi unutmuyoruz. Beğenme butonuna basmayı unutmuyoruz. Abone oluyoruz. Kocaman kalpler yolluyorsunuz. Kocaman kalpler yolluyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum.
Bu market videosunun kazananı benim. Çünkü hiçbir şey tatmadım. İlk market videosu bir şey tatmadım. Çok mutlu mesut bir şekilde evime gidiyorum. İyi akşamlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
<laughs>
Seni şu Mini Cooper'a vurayım mı? <laughs>
Hayır sen şaka yapayım diye arabayı iter bırakırsın. Neyse Allah'tan atik bir kızım, hemen binerim.
Bari bizim arabaya vurayım da başkasına ayıp olmasın.
<gasps> Aa, çok acıdı bacaklarım.
Nasıl? Neden? Hakikaten mi?
Ay demirden. <laughs>
Binme demedim mi sana?
Of.